Fragman, Cemo'nun Azize'ye "Benim ablam gururunu kıran birinin yüzüne bile bakmazdı, ne oldu da değişti, neden böyle yapıyorsun?" diyerek sitem etmesiyle başlıyor. Azize içten bir şekilde "Çünkü onu seviyorum" diye cevap veriyor. Cemo'nun bu çıkışı, Azize'nin Devran'a geri dönmesini hazmedemediğini gösteriyor. 25. bölümde Azize'nin yüzüğü fırlatıp törenizin bataklığında boğulun demesi, töreye ve Devran'a isyanıydı. Ama şimdi onu seviyorum itirafı, Azize'nin kalbinin hala Devran'da olduğunu haykırıyor. Cemo, ablasını korumak için haklı ama Azize'nin aşkı ağır basıyor. Bu itiraf, Azize ve Devran'ın ilişkisini güçlendirecek ama Cemo'nun tepkisi yeni bir aile gerilimini ateşleyebilir. Devran Azize'ye "Asla pişman olmayacaksın, hatta seni bey amcadan isteyeceğim" diyor ve coşkuyla "İstanbul bundan sonra hanımcıyım" diye haykırıyor. Devran'ın bu romantik çıkışı, Azize'ye olan aşkını ve bağlılığını kanıtlama çabası. 25. bölümde boşanma evraklarını yırtarak boşanma olmayacak demişti. Şimdi ise Azize'yi resmen isteme planıyla kalbine dokunuyor. Hanımcıyım haykırışı, Devran'ın eğlenceli ve kararlı yönünü gösteriyor. Bu sahne, çiftin yeniden yakınlaşacağını müjdeliyor. Ama töre ve aile engelleri bu romantik planı baltalayabilir. Vahap Devran'a, "Azize'nin gönlü olsun diye nikahlı karını mı isteyeceğiz ya?" diye sitem ediyor. Devran, "Sizin ettikleriniz karşısında kız hiçbir şey istemiyor baba" diyerek karşılık veriyor. Vahap'ın bu sözleri aile baskısının hala Devran'ın üstünde olduğunu gösteriyor. 25. bölümde Vahap'ın bebek haberi için Devran'ı sıkıştırması, aile dinamiklerinin ne kadar karmaşık olduğunu göstermişti. Devran'ın Azize'yi savunması, onun artık babasına kafa tutmaya başladığını gösteriyor. Devran Azize'ye, "Mardin'in en romantik adamıyla yeniden evlenir misin?" diye soruyor. Azize "Evlenirim" diyerek cevap veriyor ve sarılıyorlar. Bu sahne, Azize ve Devran'ın aşkında yeni bir sayfa açıldığını müjdeliyor. 25. bölümde Azize'nin boşanma resti ve yüzüğü fırlatması ilişkilerinin bittiğini düşündürmüştü ama şimdi bu sarılma ve teklif umut ışığı oluyor. Devran'ın romantik tavrı Azize'nin kalbini yeniden kazandığını gösteriyor. Bu yakınlaşma çiftin en güzel anlarından biri olacak ama Fırat'ın Meryem için Devran'a silah çektiği gerilimi unutmamak lazım. Bu aşk yeni bir entrikayla sınanabilir. Sahipsizler 26. bölüm fragmanı, Azize'nin onu seviyorum itirafı, Devran'ın romantik hamlesi ve Vahap'ın töre baskısıyla duygu seli yaratıyor. Cemo'nun sitemi aile bağlarını, Devran'ın Azize'yi isteme planı ise aşkı merkeze alıyor. Peki Azize ve Devran bu kez mutlu sona ulaşacak mı? Yoksa Fırat'ın intikamı ve töre her şeyi mahvedecek mi? 26. bölüm gözyaşları ve umutla dolu olacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin desteğinizle büyüyerek analiz videolarında devam edeceğim.